Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hemen giriyorum. Arkadaşlar ilk defa sizle beraber çekeceğim. Brawl Stars videoda her gün gelecek. Gelecek. Kendimizi geliştireceğiz. on beş gün dolunca da Edgar arıyorum, al, alıyorum arkadaşlar. Oyunun sesini kısıyorum. Arkadaşlar benim en sevdiğim oyuncu um, El Primo. Gördüğünüz gibi şimdi şu savaş top, topunu değiştireceğim. Hesaplaşma tek. Çünkü ben, ay, ben El Primo'yla şey olduğum için, güçlü olduğum için e, yani çok iyiyim. Dur lan şunu. Hayır ya, ben almayacağım. Ben biriktiriyorum şeyleri. Bir bakayım şuna. Ya yeter bak. Arkadaşlar şu elmasa gelmeye çalışıyorum. Gelmiyor. Hadi oynayalım. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyun ne? En sevdiğiniz... Ay dur, size göstereceğim bir şey, dur. Dur. Bekle. Şimdi vuruşlarla ilgili. Siz böyle mi vurmayı seviyorsunuz yok, yoksa şöyle mi bakın? Böyle sadece basıyor musunuz? Bakın bastığımızda bayağı güçlüyüz. Ben bazen gözümü kapatarak del, deril yani de, deri, deriliyorum yani deril lan söyleyemem. Deriliyorum. Ay deli ya ben bir şey söyleyeyim. Derili ya kendimi var ya şimdi yumruk yumruk döveceğim. Deli oluyorum. Göz kapı, kapalı oynuyorum. Anan yolunu. Pardon arkadaşlar. Sinirden yapıyorum. Lan şu ana kadar şeyim olsaydı e, Max var ya ya da Ems. Onlar tek at. Lan Ems geldi. Ems derken Ems geldi. Ya Ems beni yenemem bak. Beni yenemezsin. Ah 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 yendim. Ne oldu lan Ems? Ne oldu? Yendim. İşte bana böyle hava atarsınız, ben sizi böyle yumruk döverim. <gasps> Süper geldi. Ay hayır. İnşallah karakter gelir. Amin. Hadi karakter gelsin. Ya bari şey gelsin. Lan. Şey gelecekmiş. Dur lan.
Sizin ben. O ya. Şöyle arkadaşım. Arkadaşım yok. Uf, şunları değiştireyim de biraz. En sevdiğim renk. Lan zaten mavi. Ay, hadi yeşil olsun be. Hmm, hangisi? Ha, Empermo. Empermo esker. Empermo esker esker esker. Empermo esker esker esker. Tek hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşlar kendimiz geliştireceğiz. Bayağı bir. Ama böyle gidişle de geliştiremeyiz ha. Ama Emperimo bayağı iyi. Arkadaşlar siz de seçin ki Emperimo bayağı güçlü. Anam. Yine öldürdüm. Oyundan benden güçlüsü yok. Size söyleyeyim. Oyunda tek güçlü benim. Ben bir gidemedim. Anasını. Uf, bayağı bir canımız var. Ay enerji şeyimiz. Gel lan buraya. Hayırdır? O gole sen. Ah, öldürdük. İki kişi var. Lan iki kişi de ne olacak? Bebek kadarlar. İnşallah etki. Bebek. Lan gel lan buraya. Hay lan. Sen beni öldürüyordun eskiden. Ne oldu lan? Lan kod var mıydı bize ya? Arkadaşlar kod var mıydı? Unuttum la. Yokmuş. Ne geldi? Sezonluk görev. Ya ben görevler istemi. Allah'ım ya. Lan görevler istemiyorum. Yeter artık. Bıktım. Bıktık ya. Bıktık. Bıktık ya. Bıktık. Lan dokuz rütbeme. Allah'ım ya. Ondan sonra çift hesaplaşma yapacağız arkadaşlar. Tek hesaplaşmada hiçbir şey olmuyor. Daha Brock, ondan sonra Ems, e, Barley falan çıkartacağız da.
Emperimo eski. Onun yolunu. Senin ben. Aha, tam vurarken öldürdüm. Şaka şaka onu kınamam ki boş yere. Kendini öldür kendin. Ben yanacağım. Nita gel lan. Buraya. Ha. Şimdi bitirdim şerif. Şu anda ne dediğimi duymadınız. Imprimo eski. Imprimo. Hmm, Imprimo kimse öldüremez. Ne oldu? Ayağım, ayağıma kulaklık. Ayağım kulaklığım çarpmış. Arkadaşlar videomda da zaten e, kulaklığımı göstermiştim. Ya bro. Ya yenildim. Ama e, ikinci oldum ya. Yok, üçüncü. Üçüncü olmak da iyi. Yuh. Aldık ya şey. Lan nasıl aldık tekte? Aha. Hep istedim. Şu. Hayır. <laughs> Kromatik savaşları Brawl Stars'ta yer alan sezona sezona gelen savaşçılardır. Dur lan. Aa. Sezona gelen şeyler. Uf, Edgar da çok iyi ya. Edgar'ın e, gücünü ay Edgar'ı alsaydık Edgar'la bayağı bir oynardım arkadaşlar ha. Zaten Edgar almama on beş gün kaldı. Edgar on beş gün sonra alınacak. Lan Leon'a bak be. Leon da çok güzel ha. Leon'u sevenler like atsın. Edgar sevenler abone olsun. İkisi de iyi yani. Bir dükkana bakalım. Lan mavi cuguli. Lan bunlar dokuzdu. Ne ara on dokuza geldi ya. He yokmuş. Olsaydı alırdım ya.
Of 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 of. Şunlara bak. Ücretsiz. altmış. E hayır, ben Emperimo istiyorum. Bana ne ya? Hangisinden biri? Bu daha iyi. Şimdi maç oynayacağım. Kaç tane yaptım lan? He, seviye üç. Bunu da geçen hafta almıştım. Lan Poco'da mı kaldı? Poco git Allah'ını seviyorsan. Hemen elmas kapmacamı maç mı? Maç diyorum ve oynuyor. Ondan sonra da elmas kapmaca. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum, yorumlarınızı. Ay. Emal mı? Ne alaka lan? Onu emal. Bana kızdırdınız lan. Adamı kızdırdınız lan. Adamı kızdırdınız lan. Adam lan. Lan abi. Adam öldü ya. Adam öldü. Piu. Aha, benimkisi ateş etti. Hayır. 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 Kim benimkisine vurdu lan? Burak seni öldüreceğim ulan. Gel. Emsin ben. Artık yerimi belli ettim. Artık şuraya katı vereyim de yeter artık lan. Emz git. Gol atacağım. Piu piu. Burak beni öldüremem kız. Kız beni öldüremem kız. Hayırdın lan. En çok gol atan benim aranızda. Burak git. Gol atacağım lan. Attım lan. İki kere gol attım ama öldüm. Sıkıntı olmaz benim için. Yıldız oyuncuyum galiba. Yok lan, değilmişim. Kaçın.
Olmaz. Evet, ne gelecek? Ender. Ya kesin en kötüsü Ender. Piu, Burger, Burger King. Lan yeter artık. Sinirlendim ulan. Empirmo seçeceğim. Empirmo senin gücüne lazım. Lan dönerek. Dönerek tam dönerken durdurdum. Hı hı. Arkadaşlar şu makineli vardı ya, işte onu alacağız. Aşağı kazanı. Hayır, o makineliği alacağız. Ondan sonra video bitecek. No, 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 no. Araba ses çıkartırken insan bir ölür mü? Lan Burak gelsene. Mal mal geziyor. Kanka kankası. Adına çocuğu çocuğu. Lan bana ateş etme. Piu. Uf. Tam atlarken öldürüyorum. Kanka kankası. Emir Yağız, Emir Yağız. Sekiz tane aldım. Onlar bir tane aldı. Beni öldürmeye çalışıyorlar. Lan beni öldüremez. Lan ne ateş? Kanka kankası ya. Adam çocuğu. Lan on bir tane aldım. Beni koruyun lan. İyi ölürsem öleyim. İyi ben, ben öldürmeye gidiyorum kendimi. Irmağa gidiyorum. Aha bitti maç. Kazandık. Yıldız oyuncum. Lan yıldız oyuncu olmaktan bacaklarım kıl oldu. Oha. Ay. Bacaklarım kır oldu. Ay çok rahat.
Arkadaşlar hani Jet Minecraft var ya. İşte onu indirme indirme süresi ay onu e, Google'a girin. E, iki bin on bir yazın. E, görsellere girin. Orada indir yazıyor. Oraya basarsanız ücretsiz indirebiliyorsunuz ve oynayabiliyorsunuz. Ben de, ben de yapacağım. Yeni tabletim olduğu için yap, yapamıyorum ama yapacağım. Merak, merak etmeyin. Ay. Ay. Arkadaşlar videoyu bitirsek mi? Dur, bu sonuncu tur. Lilli baba lilli. Aslında lilli baba lilli. Oh, kendimi çok hasara verdim ya. Yapmıyor. Yapmıyor. Sizin ben. Lan sizin ben. Yapıyor. Yapıyor. Ananı. Koş Nita'nın ayısı. Öbür Nita'yı öldür. W D D İşte böyle dom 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 yes. Skibidi W D D. Oh yes. Yaz bitti. Oh yes, yaz bitti. Oh yes, yaz bitti. Yaz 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 bitti. Lan ben niye yıldız oyuncu değilim? Bana ne? Yıldız oyuncuyum, bana ne ya? Acım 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 acım. Oh! Abi! İki. üç yüz seksen sekiz. Lan!
Dur hemen. Lan. Arkadaşlar ses çıkıyor lan. Kulaklığımla vuruyorum tabii. Hı, tablet mi dondu? Lan. Lan. Hah. Yani. Hemen giriyoruz. Hadi be. Tüm takımlar birinci karşı karşı ay tüm takımlar birin oho anlayamadım ki. Dur ben bunu takip edeyim de. Dur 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 daha alamadın enerji gücünü. Allah'ım ya. Bu var ya noob. Kanka sen noobsun var ya. Sen noobsun lan. Hayır. Ya sen niye gidiyorsun oraya? Sen niye ölüyorsun? Ya Allah'ım ya Rabbim. Bari takımım Edgar olsun ya. Ya Nita. Bıktım. Bıktım. Dragon mu? Ender Dragon olsun istersin ya. Ender Dragon olsun istersin. Şeyin. Allah'ım ya. Sinirim bozuldu o şeyden. Manyak şeyden. Gel buraya Puku. İşini bitireceğim. Ama bitirdim işini. Gel buraya Puku. Neredesin Puku? Gel buraya Nita. Ben şunu öldüreyim. Sen de onları öldür. Hadi mani.
Ekmek almaya gidecek misin?
Yok. Beraber gidersek giderim.
Aşkım üstüm müsait değil ama.
E giyin.
Şurada fırından al gel.
Ha?
Fırından al gel. Bir de aydınlar var.
Fırın, fırın kapalı.
Seni elime alırım bak ha.
Yeminle.
Lan! Alıp gelecek mi?
Hayır.
Niye?
Beraber gidelim.
Güray dışarı çıkmak istemiyor canım.
Bana. Bana. Bir yaklaşmadınız. Hmm. Yapacağınız şey sadece şuydu. Piu, anasını. Hayır. Hayır. Özel bölge şey oluyor arkadaşlar.
Hadi be.
Ne yapıyorsun şekerim?
Hadi ya ölüyorum.
Ne oldu? Otobüs yetişemedin mi?
Hmm, hmm, hmm.
Ha.
Ender Dragon. Ah, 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 ah. Ender Dragon'u da öldürmüştük zaten. Ah, ah.
Ha.
Yani Brawl Stars'ta Ender ay, Dragon vardı ya. Hani bir tane Dragon isimli.
Ha. Gelirken ekmek al diyecektim de. Oğlun çıkmak istemiyor.
İşte onu öldürdük.
Oğlun gitmek istemiyor. Ekmek al diyecektim. Bir tane alsan yeter. Çok alma. Tamam hadi bay bay.
Anacığım yemekte ne var?
Makarna.
Yok şimdi.
Bir de fasulye var. Fasulye yer misin?
Makarnayı seçerim ben.
Ne?
Allah. Makarnayı seçerim dedim. Ya ne vuruyorsun <laughs> kitapla?
Yerim orada seni.
Ya. Hop hop vur. Of. Gel buraya. Şenk. Disco. Öldük. Senin ben yapacağın oyuna tüküreyim. Hayır ya. Hayır bir tane altı şeyim. Dur lan. Ne alıyorum? Özel et. Frutti frutti.
Sen arkadaşınla oynamak istemiyor musun?
Ne oldu ki?
Bir saatim var oynamak için dışarıda. Ben sana söyleyeyim de.
Ha. Arkadaşlar hadi bay bay o zaman.